Büyükşehir Belediyesi Manavgat'ta vatandaşın daha sağlıklı ve kesintisiz suya ulaşabilmesi için çalışmalarına devam ediyor. Çalışma kapsamında yangında zarar gören ve ekonomik ömrünü tamamlamış içme suyu boruları da değiştirilerek su kayıplarının minimuma indirilmesi hedefleniyor.
Çardak Mahallesi, Taşağal Mahallesi ve Hocalar Mahallesi Belenköy mevkisi içme suyunu temin edeceğimiz mahallelerdir. Bulunduğumuz bölgede yaklaşık on altı milyon yatırım maliyetli e, içme suyu isale hattımız ve şebeke hatlarımız mevcut olup çalışmalar devam etmektedir. Bu kapsamda yaklaşık on kilometrelik hattın teslimi yapılmış e, durumdadır. İhalede elli metreküplük bir depomuz, çelik boru terfi hattımız, bir adet de terfi istasyonumuz bulunmaktadır.
Yıllardır burada bir içme suyu problemi vardı. Taban sularının azalmasından dolayı çok sorun yaşıyorduk. Sağ olsun Muhittin Başkanımla böyle bir talepte bulunuldu. İçme suyunu on altı kilometreden getirip vatandaşı kurtardı.
İçme suyumuz yoktu bu dağlarda. on iki on üç metre derinliğinde kuyumuz var. Oradan bir su içiyorduk.
Bunu yaparsa Muhittin Başkanımız yapardı. Gerçekten adam gibi adam, yaparsa Muhittin Başkan yapar.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.